Bugün ayrıca herkesi andım ama bizim için özel birisi var. O ne yazık ki bugün burada aramızda olamadı. Onun emeği hepimizden fazla. Çünkü o da bizimle bu otelde çok büyük emekler verdi. Onun yeri bizim için kaçınılmaz. Onun yeri bizim için tarif edilemez özellikle birisi. Fatih Babaoğlu. Eşi, babası, ailesi şu an aramızda. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Kendisi bugünleri görmeyi çok isterdi. Yürekten burada olduğuna inanıyorum o arkadaşımızın da, Fatih Babaoğlu'nun. Son olarak bu projesinin, bu projenin başarısına inanarak bizimle işbirliği yapan Barceló grubuna da teşekkürlerimi sunuyorum. Barceló grubu gerçekten bölgemiz için bir değer. Nasıl bir değer? Bölgemizde birbirinden güzel çok sayıda otellerimiz var. Ama bu manada yabancı bir marka zinciri olarak bölgemize gelen, işletmesini kendisi yürütüp, personeli dahi kendisi tarafından istihdam edilen bir kuruluş bölgemize geldi. Bu bizim için büyük bir nimet olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki bu grubun dünyanın otuzdan farklı ülkesinde üç yüzün üzerinde oteli var. Ben o otellerdeki resepsiyonlarındaki kısacık bir Kapadokya temasının bile bölgemizin tanıtımında çok büyük katkılar, çok büyük e, reklamlar yapacağını düşündüğüm için, aynı zamanda ben bir baloncuyum. Bir tane özel balon tasarladık ve üzerine Barceló yazdık. Geçen hafta Hamburg'a gittiğimde Barceló Otel'in lobisinde Barceló balonunu ve Kapadokya'nın eşsiz güzelliğini gördüğümde biz dedim müthiş bir reklam yapıyoruz bölgemiz için. O nedenle bizi bu imkanı sağlayan Barceló grubuna da özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Biz, biz Barceló grubunun Kapadokya'ya gelmesinin sadece Barcelo'nun bir başlangıcı, bölgeye tanıtımı, bölgeye katkıları için e, bir başlangıç olarak değerlendirip daha sonraki süreçte inşallah kendilerine ait bir havayolu şirketleri var. Bu havayolu şirketiyle direkt olarak yurt dışından Kapadokya Havaalanı'na yolcu indirmelerini sağlamak için elimden gelen tüm baskıyı kendilerine kuruyorum. Çünkü getirdikleri müşteriler sadece otel için değil, otelin yanında diğer oteller ve bölgemiz için de çok fazla katkı sağlayacağını biliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle aramıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu geceyi bizimle paylaştınız. Hepinize bol, keyifli bir akşam diliyorum. Teşekkür ederim.